Herkese selamlar arkadaşlar. 2 Aralık Cumartesi reytingleriyle birlikteyiz. Fox TV'den Sen Çal Kapımı dizisi bu hafta güzel bir artışla 6.03 reyting oranına sahip oluyor. TRT'den Gönül Dağı dizisi ise bu hafta yeni bölümü yayınlanmadı dizinin. Yine Show TV'den Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisi, o da bu hafta yeni bölümü yayınlanmayan diziler arasında. Ve son olarak TRT'nin yeni dizisi Toz Koparan İskender ilk iki bölümüyle bu hafta iyi bir başlangıç yaparak haftaya 3.67 ile başladı. Dizilerin geçen hafta aldığı reytinglere göre değişimlere baktığımızda Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisi geçen haftayı 7.54 ile ikinci sırada tamamlamıştı. Dizinin bu hafta yeni bölümü yayınlanmadı. TRT'den Gönül Dağı dizisi yükselişine devam eden dizi üst gruba iyice yaklaşmıştı geçen hafta. 9.91 ile lider kapatmıştı. Bu hafta yeni bölümü yayınlanmadı. Ve Fox TV'den Bitti Bitecek denilen dizi Sen Çal Kapımı geçen haftayı 4.44 ile 3. sırada kapatmıştı. Dizi bu hafta güzel bir artış göstererek 6.03'lere kadar yükselmiş durumda. Tabi bu hafta rakiplerinin yeni bölümlerinin olmaması da bunda etkili. Bakalım gelecek hafta dizinin durumu ne olacak? Ve TRT'den yeni bir çocuk dizisi Toz Koparan İskender ilk iki bölümü yayınlandı. Dizi güzel bir başlangıç yaptı. 3.67 ile serüvenine başladı diyebiliriz. Cumartesinin reyting durumu böyleydi. Yarın yine yeni reytinglerle görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.